Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir arkadaşlarım. Şimdi sizlere genel bir fal bakacağım. Herkes içinden dileklerini tutsun. Sizler için niyetlendim ve kapattım. İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Moralleriniz inşallah hiç bozulmaz. Kalbinizden, gönlünüzden geçirdiğiniz her şeyi kısa sürede inşallah ulaşırsınız. Verdiğiniz destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni gelen, yeni katılan arkadaşlarıma da destek verdikleri için çok teşekkür ediyorum. <coughs> Bugün arkadaşlarım ayın yirmi sekizi ve Perşembe günü tarih hatırlatmasını yapalım. Şimdi bakalım fincanınızda göstereceğim. Neler çıkmış fincanınızda. Şöyle fincanınızın içini göstereyim. Bakın apaydınlık fincanınızın içi apaydınlık çıkmış. İçinizdeki karamsar düşünceler e, ve sıkıntılarınız yavaş yavaş gidiyor arkadaşlar. Ama bu birazcık maddiyatla ilgili. Daha çok hani e, sıyrılacaksınız böyle sıkıntılardan. Maddiyatla ilgili bakın ne kadar aydınlık çıkmış. Kenarda e, birikiminiz ya da ödeyeceğiniz bir şey olabilir. Bu yüklü bir para gözüküyor arkadaşlarım. Kaygılan, sizi kay-, kaygılandıran şey ya bu ödeme, çok büyük ödemeniz var ya da bu size gelecek bir para arkadaşlarım. Çünkü fincanın ağzında çıkmış. İnşallah gelecek bir paranızdır. Siz de bir yatırımlar yapar, hani bir şeylere değerlendirme yaparsınız. Herkes e, bir şeyler yapmaya çalışıyor, çırpınıyor, çalışıyor. Yüz yüze bakın arkadaşlarım, burada bir insanla yüzleşmeniz var. İsminin ya da soy isminin içinde Y harfi var arkadaşlarım. Bu kişiyle uzun uzun bir görüşmeniz olacak. Bir sonuca varacaksınız ismindeki Y harfiyle kişiyle, ama sonuca varacaksınız. Yani uzlaşacaksınız. Böyle bir kaloriferli eve geçmeyi düşünen bir insan var. Ya da böyle bir kalorifer mi taktıracaksınız ama ev değiştireceksiniz gibi duruyor arkadaşlarım. Bir kaloriferli eve geçeceksiniz siz. Yani ısınma problem, probleminden dolayı arkadaşlarım böyle bir düşünceniz var. Sizden böyle birisi bir şeylerinizi götürmüş ya da çalmış olabilir. Hani geçmişte bir şeyiniz çalınmış olabilir. Bu arkadaşlarım fazlasıyla size geri dönecek. Çalınmış bir şeyiniz, yerinden kaybolmuş bir şeyiniz ya da böyle bir kaybettiniz, düşürdünüz. O şey size fazlasıyla geri dönecek arkadaşlarım. Siz bile hayret edeceksiniz. Dışarıdan sizi çok konuşuyorlar arkadaşlarım. Hanenin dışından e, sizden isminiz çok, e, isminizde çok hani çok geçiyor, çok bahsediliyor sizin isminiz.
Sizi eleştiren bir bayan var arkadaşlarım burada. Kısa saçlı, e, sarı, sarı boyama gibi saçları arkadaşlarım. Yarım O şeklinde kaşları var. Yani yarım O şeklinde. Hani böyle bir kaviz veya düz kaş değil. Yarım, e, yarım ay şeklinde böyle bir kaşları var arkadaşlarım. Bu kadın size böyle çok eleştiriyor. Bu sizin söylediği laflar hiç hoşunuza gitmiyor. Yani e, kendini eleştirmekten çok aslında kendi hayatında da çok şeyler var eleştirilecek. Ama karşı tarafı eleştirmeyi seven bir insan. <coughs> Böyle bir yengeç gibi arkadaşlarım, kıskaçlı böyle bir hayvan çıkmış. Yengeç gibi böyle ayaklarına bakın. Akrep gibi, yengeç gibi. Siz arkadaşlarım kariyerinizi biraz daha yükselteceksiniz. Yani tek şu an düşündüğünüz erkekler olarak e, ilk önce işinizi yükseltmek. Yani bu maddiyatsızlık, işsizlik sizi bayağı bir bunaltmış ve yormuş. Yani ne ailenizin huzuru kalmış, e, ne bir tadınız kalmış. Yani sanki böyle bir kendinizi karanlıklara gömülmüş gibi hissediyorsunuz. Siz ailecek arkadaşlarım böyle bir denize sıfır bir yerde böyle oturup bir yemek yiyeceksiniz. Ama önümüzdeki haftalarda, önümüzdeki aylarda olabilir arkadaşlarım bu. Yani şimdi havalar yağışlı ve soğuk olduğu için biraz havalar güzelleştiği gibi birilerine bir plan yapmışsınız zaten ya da iki aile gideceksiniz. Böyle denize sıfır bir yerde oturmayı düşünüyorsunuz. Sizden birisi laf almak için ağzınızı yokluyor arkadaşlarım. Siz farkında değilsiniz ama ağzınızı yokluyor. Bir laf almak için yokluyor. Yani bir laf atıyor, onun gerisini getirsin diye. Tek kişilik bir yatak mı alacaksınız arkadaşlarım siz? Böyle karyolası yatak dediğim hani e, mobilyası olan şey, bazası değil yani yatak değil. <coughs> Çıkanlar da yorumlarda yazsınlar arkadaşlarım. Ee, bakalım kimlere neler çıkıyor neler çıkmıyor görelim. İçinizden sizin arkadaşlarım çok geçirdiğiniz bir dua var. Her şeye şükreden de birisi var. Karşınızda bir bayan her şeye de şükrediyor. Bir bayan çıkmış. Yediğine, içtiğine, kaldığına her yerden e, böyle bir şükrediyor gibi çıkmış. Her, yani çok şükür diyor, elhamdülillah gene iyi, iyi durumdayız diyor. Ne kadar kötü durumda da olsa kimseye belli etmiyor bir şey.
Unuttuğunuz arkadaşlarım iki parça elinize para geçecek. Bunlar siz yüz lira iki yüz lira diye belki unutmuşsunuz. Vermişsiniz, unutmuşsunuz ama bunlar size geri dönecek. Böyle bir yaşı küçük, sanki yaşı küçük birileri böyle otuz yaşından aşağıda, yirmi beşten aşağı, yirmi beş yaşından aşağıda hiçbir şeyden memnun edemiyorsunuz arkadaşlarım. Belki çocuğunuz, belki yeğeniniz böyle birazcık hani e, asi bir yapısı var. E, kolay bir de bir memnuniyetsizlik var. Yani kolay bir de bir şeyi beğenmiyor yani karşınızdaki insan. Memnun etmekte de çok zorlanıyorsunuz. Sizin için eğitim için, çocuğunuzun eğitimi için e, şu iki sene çok önemli. Yani iki, iki sene sizin için böyle önemli zamanlar geçireceksiniz ve çok da güzel olacak aslında. Hani üzerine düşerse çok istediği yerlere kavuşacak yani. S harfi çıkmış. S ve A. Bu arkadaşlarım, bu kişi bir yola gidecek. Temiz bir yolu var. Bu aklından nereye hani böyle bir e, bayağıdır geçiriyormuş gitmeyi ama e, buraya gidecek gelecek arkadaşlarım. Ama bir iş içinde olabilir ayrıca bu. Bir iş bulacaksınız. Erkek olarak erkeklere bunu söylüyorum arkadaşlarım. Erkek tipi gibi gördüm sanki. Ee, böyle bir hani evliler için belki bu iş gelmeyebilir ama elinizde ne kadar para verirler onu da bilmiyorum ama e, elinizde bir şeyler dağıtıyorsunuz. Yani böyle bir kağıt gibi, zarf gibi bu işi yapacaksınız arkadaşlar. Bu size bir teklif olarak gelecek. Elinizde ya zarf dağıtacaksınız e, ya böyle bir e, bir tanıtım amaçlı bir kağıt dağıtacaksınız. <coughs> Böyle bir iş yapmayı planlıyorsunuz arkadaşlarım. Sanki böyle beş on kişi bir yere toplanmışsınız aile dostlarınızla arkadaşlarım. Ee, şey var, soba var. Sobanın ateşin dibinde sekiz on kişi toplanmışsınız bakın hane içinden. Ama bunlar sizin kendi akrabalarınız ama eşiniz tarafından ama kendi tarafınızdan toplanıp böyle bir ateşin başında böyle bir, bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Karşınızdaki insana kanınız ısınmamış arkadaşlarım. Ne kadar iyilik yaparsa yapsın sizin gözünüzden tek bir söylediği kelimeyle düşmüş bu kişi. Yani isteseniz de o hayat boyunca unutamayacağınız bir kelime, yaptığı hareket hayatınız boyunca unutamayacağınız bir şey. Yani beş senede on senede geçse o olayı hep hatırlayacaksınız. Aklınızdan çıkmayan bir olay.
Böyle ufak ufak cam şişeler gelecek hanenize. Ufak ufak cam şişelerde bir şeyler doldurup bir şeyler e, yapmayı planlıyorsunuz. Bir cam şişe gibi böyle bir bir şeyler çıkmış arkadaşlarım. Bakın burada bir siyah arabalı bir erkek size e, hem iş konusunda hem maddi konuda hem de size yön gösterecek, ne yapmanız gereki, gerektiğini, işle ilgili, huzurunuzla ilgili bu insanın sizin üzerinizde çok etkisi olacak arkadaşlarım. Bu insanın siyah bir arabası var. Bir erkek. Yani ya iş konusunda size çok destek olacak ya da huzurunuz, huzurunuz konusunda size bir e, kafanızdaki sorularla ve e, sizi huzursuz eden konularla ilgili çözüme ulaştıracak bu erkek sizi. Siyah arabası var bu kişinin arkadaşlarım. Bakın üç dört tane böyle ağaç mı ektiniz? Ağaç mı ekiyorsunuz arkadaşlarım? üç üç dört tane kendi e, oturduğunuz evin bahçesi gibi gözüküyor. Sanki kendi oturduğunuz bahçeye üç dört tane fidan mı ekiyorsunuz? Bir bayan eline bir fidanlar var bir bayanın. Onları ekecek gibi gözüküyor arkadaşlarım. Ağlaya ağlaya bu hafta içinde gözyaşlarınız kurumuş arkadaşlarım. Bir şeye çok üzülmüşsünüz. Bakın burada gözyaşlarınız dışına doğru akıtmışsınız, içinize akıtmışsınız. Ama her defasında da geçmişe dair birine sanki böyle beddua ediyor gibisiniz. Yani geçmişe dair böyle kalbinizden, gönlünüzden e, hani Allah bildiği gibi yapsın gibilerinden, hani Allah belanı versin değil de Allah bildiği gibi yapsın diye böyle avucunuzu açtığınız zaman o insana sizi yarı yolda bıraktığı için, size hani elinizdeki avucunuzdaki parayı aldığı için, şiddet uyguladığı için, yani için çocuklarınıza karşı kötü davrandığı için böyle bir e, şey yapmış arkadaşlarım size. Yani içinizden her defasında Allah bildiği gibi yapsın diye bir şeyler yapmış bu kişi. Siz de içinizden öyle bir şeyler geçiriyorsunuz arkadaşlarım. Tepelere oturmuş arkadaşlarım, bakın elbisesiyle beraber kendinden emin vaziyette bir kadın oturmuş.
Yani e, istemeye geleceklerinden karşı tarafın o kadar emin ki kendinden. Yani e, beni bırakamaz diye bir şekile girmiş arkadaşlarım bu bayan. Yani e, bir ilk defa evleniyor da olabilir bu bayan, ikinci defa evleniyor da olabilir. Yani karşı tarafın gelip isteyeceğinden kendinden çok emin. Yani karşı tarafın sevdiğinden yüzde yüz emin, yani kendini bırakamayacağından. Birkaç güne kadar, üç dört güne kadar bir yerden haber bekliyorsunuz. Oradan haber geldi mi sizin için çok güzel bir yatırım amaçlı bir şey yapacaksınız arkadaşlarım. Ufak bir meblağda bir şey yatıracaksınız. Buradan çok karlı çıkacaksınız. Birisi size bunu söylemiş. Bu işten karlı vaziyette çıkacaksınız ama üç dört ay sabretmek zorunda kalacaksınız o kişinin söylediği şeylerden dolayı. Hemen bir insan öfkelendiği zaman, sinirlendiği zaman şiddete yöneliyor bir erkek arkadaşlarım. Bu da sizin canınızı çok sıkıyor. Yani hemen el kaldırmaya siz de tabii elini tutuyorsunuz. Böyle bir karmaşık bir şey olmuş. Kime çıkmış bilmiyorum. Genel olduğu için bu fallar. Sanki böyle bir erkeğin elini tutmuş bir bayan erkeğin elini tutuyor gibi olmuş arkadaşlarım. Bir olta. Oltanın ucu çengelli uç çıkmış arkadaşlarım. Siz bir balık tutmaya gideceksiniz. Ailecek bunun planı ve projesi böyle şey yapmışsınız, konuşmuşsunuz aranızda. Ee, gidelim edelim diye öyle kalmış ama belki birazcık yağmurlar durunca bir balık tutma gibi bir niyetiniz var. Ya tekneyle gideceksiniz ya arabayla böyle kenardan böyle kaya üstünden tutmaya çalışacaksınız. Bu bir zevktir. Yani amaç orada e, parasız balık almak değil. <coughs> Amaç o zevk. Orada hani heyecan, o oltanın ucuna gelen balıklar heyecanlandıran insanı. Yoksa gidin alın yirmi lira, otuz lira, elli lira neyse verin geçin. O hiç önemli değil. Ama amaç oradaki heyecan. O tutuyorsunuz balıklar çok heyecan veriyor bir insana. O yüzden siz bir ailecek oraya gitmeyi planlıyorsunuz. Elinizin avucunuzun içinde bir insana bir anahtar uzatıyorsunuz. Birisine e, kapı açacaksınız arkadaşlarım siz bir erkek olarak, erkekler için söylüyorum. E, niyetiniz var. Bir insana e, kapı açmayı ya şey yaptınız, söylediniz ya söz verdiniz. E, seni taşıyacağım veya işte e, biz bu birlikte bu evde oturacağız, senin için ev tutacağım e, gibilerinden böyle bir konuşma geçmiş karşı tarafta arkadaşlarım bunu beklemede şu an. Yani beraber sizle beraber yaşayacağı evi bekliyor diyebilirim. Seninle her şeye varım diyor zaten. Karşı taraf sizi seviyor. Bu bayan sizi çok seviyor. Ee, sizi de bırakmaya niyeti yok.
Zaman zaman böyle bir ağlama krizlerine giriyor bir arkadaşlarım. Bayan mı erkek mi buna bilemeyeceğim. Ağlama krizlerine giriyor. Ama karşı taraf e, kendi dua ediyor arkadaşlarım. Yani ayrıldığınız kişi ağlama krizlerine gir, girdiğiniz sebepler karşı taraf okudukça siz ağlama krizine giriyorsunuz. Onsuz yapamadığını, yapamadığınızı anlıyorsunuz. Bu yapılan şey büyü değil. Karşı taraf okuyor arkadaşlarım. Durmadan okuyor bana geri dönsün diye. O yüzden dolayı sizi sürekli ağlama krizleri tutuyor. Yani ne, ne yapıyorsunuz? Kendinizi tutamıyorsunuz o tarafa adım atmak için. Çünkü e, elinize telefonu alıp alıp bırakıyorsunuz. Karşı tarafa adım atmak için bunu da bir şekilde dua okundukça o tarafa daha çok yakınlaşmaya başlayacaksınız. Yani o sizi aramasa bile siz ona bu sefer e, aramaya başlayacaksınız. Yani ne olur beni affet diye. Hakkınız, hakkınız olan şeyi arkadaşlarım, sizin hak edilmiş hakkınız olan şeyi Mart, Nisan'da alnınızın terini alacaksınız arkadaşlarım siz. Yani e, böyle bir paranız elinize geçecek yani sizin. Çok da mutlu olacaksınız. Aile, ailede bir neşeli bir e, olay olacak. Yani kutlama gibi. İlk önce size e, bu para elinize geçtiği zaman ilk önce bir gün kutlamanızı yapacaksınız. Yani kutlama gidip de dışarılarda eğlenme anlamında değil. Yani bir kendinize yemek hazırlayacaksınız. Aile ailecek oturup hoş sohbet, hoş muhabbet edeceksiniz. Ondan sonra kendi hayata geçireceksiniz. Yapmak istediklerinizi hayata geçireceksiniz. Size bir şeyler söylemek için bir erkek gelmek istiyor arkadaşlarım. Adımını atmış vaziyette. Önüne bir kadın geçmiş arkadaşlarım. Şişman bir bayan, kısa boylu, bir altmış boylarında. Ee, bu söyleyeceği şeyi vazgeçittirmiş arkadaşlarım. Size gelecek bir iş, günübirlik iş ya da bir e, sizin e, farklı bir konu olabilir. Önüne geçmiş, bu size engellenmiş bir iş. Gelecekken bir farklı bir şey oluşmuş. Bakın bu kelimeyi size kim söylüyor? Şimdi yorumlarda da yazın. Ben senin üvey evladın mıyım? Sen bana niye bunu hani yapmıyorsun? Biz üvey miyiz diye bir şey var. Konuşma var arkadaşlarım. Gençlerden sanki bu birazcık daha. Ben üvey evlat mıyım? Bana niye bir şey yapılmıyor? Çok öyle çok büyük bir yaş değil. kırk yaş altı arkadaşlarım bunu söyleyen. Biz bir üvey evlat mıyız? Bize neden hani adım atılmıyor gibilerinden bu konuşmalar oluyor. Sanki böyle bir tavuk yoluyorsunuz arkadaşlarım.
Ee, yani tavuğunuz var mı yok mu, kimin var onu da bilmiyorum takipçilerimin arasında. Benim arkadaşlarımın arasında, beni takip edenlerin arasında tavuk besleyen var mı bilmiyorum ama böyle bir kesilmiş tavuğu sanki tüylerini yoluyor arkadaşlarım. Kuş tüyü ya da tavuk tüyü böyle ayağının altına almış ayaklarını sanki yoluyor gibi arkadaşlarım. Ya da bu sizin kendi tavuklarınızdan birini kesiyor olabilirsiniz. Bir kumbara gibi bir şey çıkmış arkadaşlarım. Küçük kumbara büyük işler görünecek. Yani yarın bir gün bir iki ay sonra bu sizin çok işinize yarayacak. Küçük küçük kumbaralar büyük işler görecek. Sizin için çok hani e, bazı yapamadığınız şeyleri ufak ufak onunla yapmaya çalışacaksınız. Hani ödeyemediğiniz şeyleri, elektrik paranızı, su paranızı bazen oradan da ödüyorsunuz gibi gördüm sanki. Sessiz sedasız gidecek bir insan var arkadaşlarım. Yani ya birkaç gününe çalışmaya gidecek ya da iş aramaya giderken size haber, haber vermeyecek. Böyle hiçbir şey demeden çıkıp gidecek arkadaşlarım. Birkaç gün sonra ama dönecek bu kişi. Birkaç gün sonra dönecek ama sessiz sedasız ben gidiyorum demeden çıkıp gidecek arkadaşlarım bu kişi. Bugünlük bu kadar arkadaşlarım. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmak isteyen arkadaşlarım abone olsun. Bildirimlerinizi tümü yaparsanız arkadaşlarım benim bütün fallarımdan haberdar olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi günler diliyorum.